Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayat hilelerini deniyoruz. <laughs> Videoya balonlarla giriş yaptım. Çok heyecanlıyım. Eğer bu video çok beğenilirse ikincisi de gelecek. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde bir şarj kablosu ve telefon var. Anlayacağınız üzere sokup çıkarıp sokup çıkarıp sonra çıkarken <laughs> şarja takacağım. Eğer şarj olursa bu gerçek demek. Evet, şimdi çıkarıyorum ve
Bakalım.
şarj etmedi. Bir daha deneyeceğim.
Deneyelim. Arkadaşlar şu an telefonu pil tasarrufuna aldık. Şarj ettiğini görebilmeniz için, yani bir saniyeliğine de olsa. Şu an ekran turuncu, gördüğünüz gibi şurası. Pil tasarrufu da açık. Şimdi aynı şeyi tekrar deniyorum. Pil tasarrufu gitti gördüğünüz gibi. Yani şarj oldu ama şu an şarj olmuyor.
Bir saniyeliğine de olsa oluyor ama bu arada bunu isteyen beş kere yapabilir, isteyen yedi kere, ikisinde de oluyor. Şimdi bu hayat hilesini onayladık. Sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, elimde yine bir <laughs> telefon ve şarj kablosu var. Eğer TikTok kullanan varsa aramızda sıradakini de tahmin etmiş olacaklardır. Şarja takacağız ve şarjdayken bunu bir şekilde şurada beşik gibi asılı tutacağız. Hadi başlayalım.
İnci bunu kendi deneyecek. Evet.
Takıyorum. Sanırım şu şuraya geliyordu.
Hayır, önce telefonun şarjını takacaksın.
Tamam, takayım.
Tak bakalım şarjını.
Tamam, takıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Buradan bir şey mi geçiriyorduk? Ne yapıyorduk? <laughs> Hatırlamıyorum.
Tamam, şimdi onu kabloya geçirmen lazım.
Anlamadım.
Tamam. Dene.
Anlamadım ya.
Heh, evet, onu oradan geçir. Bir tarafından tut. Telefonun ucunu kablonun arasından. Heh, ama onu dengelemen lazım.
Dengeleyeceğim.
Heh.
Biraz daha şöyle.
Kabloyu biraz ucuna doğru çekersen olur.
Arkadaşlar oldu.
Evet, oldu.
Başardım.
Hem şarj oluyor hem asılı duruyor.
Ve asılı duruyor.
Arkadaşlar bizce bu telefonun kablo uçlarına zarar verebilir. O yüzden biz bunu bozuyoruz.
Bunu da onayladık. Sıradakine geçelim.
Sıradaki TikTok hilesinde mutfağa ihtiyacımız var. Yani bunu mutfakta yapacağız.
Bu hayat hilesini ablam yapıyor. Şimdi ablam size bu hayat hilesini anlatsın.
Bu aslında kahveyle yapılan bir şey ama biz bunu kakao ile deneyeceğiz. Olacak mı bilmiyorum. Kahveyle oluyordu. Daha doğrusu oluyormuş ama ben kakao ile deneyeceğim. Bir ölçüye bir ölçü şeker, yani bir ölçü kakaoya bir ölçü şeker ve bir ölçü de su istiyordu.
Kısacası
Yani kahvede yapıyordu onu.
bir yemek kaşığı kakaoya bir yemek kaşığı şeker. Siz bunu iki de yapabilirsiniz gördüğünüz gibi.
Ben şöyle kocaman bir kaşık ekledim. Böyle.
Bence.
Şimdi de şekeri ekleyeceğim ve sonra sütle deneyeceğim.
Arkadaşlar biz lezzetli olacağını düşündüğümüz için kakaoyu iki yemek kaşığı, şekeri de iki yemek kaşığı koyacağız.
Bir öncekini birazcık fazla koyduğum için bunu da birazcık az koydum. Evet, burada iki yemek kaşığı kadar kakao var. Şimdi iki yemek kaşığı kadar sıcak süt hazırlayacağız.
Bu arada eğer bunu kahveyle yaparsanız da su kullanmanız gerekiyor. Şimdi bu da ikinci yemek kaşığımız.
Hı, bunu ısıtıyoruz. Hayır, çekme, çekme ince.
Arkadaşlar teknik hata oldu, ses için özür dileriz. Bir.
Evet, iki yemek kaşığı kadar şeker ekliyoruz ve şimdi bunu da karıştırıyoruz.
Süt ekleyeyim.
Ben ilk önce bunları şu şekilde birbirine birazcık karıştıracağım. Sonra ardından da süt ekleyeceğim. Ben bu sütün buna yeteceğinden hiç emin değilim. Belki sütü arttırmamız gerekebilir. Ama bunu şimdi buna yediriyoruz. Bakalım.
Ve yetmedi.
Belki yeter.
Arkadaşlar biz bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar daha ekliyoruz. Çünkü yetmedi gördüğünüz gibi.
Topaklandı.
Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar sütün kabarmamasına dikkat edin. Kabardı, az daha taşıyordu süt. Biz bunu mikserle çırpacağız.
Şimdi çırpmayı deniyoruz. Sesten rahatsız olabilirsiniz. Buraları çekmeyeceğiz. Böyle. Arkadaşlar biz buna birer kaşık süt ve şeker daha ekliyoruz. Şu an.
Sesten rahatsız olmayın diye böyle yaptık bu arada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvamı şöyle biraz akışkan oldu bizimkinin. Aslında kahveyle yaptıklarında böyle olmuyordu ama kakaoyla daha önce denendiğini görmedim. Şimdi bunu bir bardak sütümüzün üzerine ilave ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu beklediğimiz gibi olmadı. Bir kısmını içine ilave ettim ama köpük köpük olup tepesinde durması gerekirken dibine çöktü. Ben şimdi kardeşime bunu vereceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Arkadaşlar ben bunu şimdi kardeşime götürüyorum. Evet, götürüyorum. Kardeşim.
Ben geliyorum. Kapımı aç. Dırın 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 dırın. Kardeşim.
Efendim?
Ben geliyorum. Kapımı aç.
Hmm. Bu da çok.
Dırın dırın dırın. Dırın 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 dırın.
Arkadaşlar ben ben kakaoyu sevmeyen biri olarak bu çok güzel kokuyor.
Dırırırın. Bakalım bir dakika. Al bakalım, bu da kaşığın. Kaşıkla karıştırma ihtiyacı duyacaksın.
Önce bir dibini tutayım bir.
Arkadaşlar benim kardeşim bunu beni duymadığı için tatmış. Gördüğünüz gibi tatma <laughs> konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Şey söylüyorum. Bu aynı bitter çikolata.
Değil mi? Arkadaşlar bu gayet güzel oldu. Yani şimdi bunu bir karıştıralım, bir tadalım bakalım. Öyle bir söyleyelim. Arkadaşlar biz bunu böyle karıştırdık. Bu bayağı sıcak çikolataya döndü. Kahvede bu şekilde olmuyordu.
Soğuk çikolata.
Köpük köpük oluyordu. Biz bunu soğuk sütle yaptık. Evet. Sadece içine sıcak süt katmıştık. Bizce bu bir sıcak çikolata tarifi oldu. Denemenizi öneririz.
Arkadaşlar eğer böyle şeylerle uğraşmak istemiyorsanız bitter çikolatayı eritip koyun sütünüze.
Bence aynısı olmaz. Neyse. Biz sonuncuya geçelim.
Evet arkadaşlar, elimizde bir havlu var. Önümüzde sabun var, bir de musluk var. Sizce ne yapacağız?
Köpük çıkaracağız. Bakalım. Buradan birazcık ıslattım. Hayır, çok ıslandı. Çok ıslandı. Olamaz. Heh, tamam. Birazcık ıslandı. Tamam. Şunu bir ıslatalım iyice şurasına. Islatıyoruz. Hı, ıslandı. Şimdi sıvı sabunla deneyeceğiz biz bunu. Zaten öyle gösteriyordu. Buradan birazcık sıvı sabun.
Bu arada arkadaşlar eğer ağzınızın köpük olmasını istemiyorsanız temiz tarafını da ıslatın ama sabun sıkmayın. Öyle üfleyin, daha güzel olur. Şimdi biz bunu köpürtüp geliyoruz. Şimdi güzelce köpürtüyoruz.
Hı, bence köpürdü.
Gördüğünüz gibi beyaz beyaz.
Evet, beyazladı. Ellerim sabunlandı ama olsun. Şuradan tutarım ve
Şimdi temiz bir tarafını ıslatacağız.
hey.
Sabunlamadan.
Buradan üfleyelim.
Aynen.
Çok azıcık su. Tamam.
Evet, şimdi üflüyoruz. Bunun bir diğer adı benim bildiğim kadarıyla da sonsuz köpükmüş.
Tamam.
Ablacığım üfle bir dakika ama şimdi seni çekeceğim. Bir.
<laughs> Olmuyor.
Biraz daha köpürtelim o zaman biz ya.
Olmuyor.
Normalde oluyor ama.
Çeksene. Olmuyor.
Biz biraz daha mı köpürtsek acaba? Bir önceki ses için özür dileriz arkadaşlar. Şimdi biraz daha köpürt dedik ve bir daha deniyoruz ablacığım.
Ben nasıl yapacağım ya ben bunu? Neresini yapacağım? Dur deniyorum. Bir dakika.
Olmuyor.
Ah, köpürüyor, köpürüyor, köpürüyor.
Ah!
Oluyor.
Nefesim tükendi. Ah! Ay başım dönüyor ya. Kardeşim de denesin. Dur bakalım. Dur bakalım, bir daha göstereyim.
Şurada.
Oo, köpük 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 köpük. Evet, bunu aynısını tekrar deneyelim bakalım.
Arkadaşlar bütün havluyu ıslatacağım. Umarım olur. Evet.
Yani İnci şu an bence çok aşırı garip şeyler peşinde. Deniyor. Hı hı. Evet. İnci tekrar sabun sıkıyor. Bakıyor. Deniyor şu an ya. Deniyor. Köpürtüyor. Deniyor. Oo! Vay be. Bir de buradan bakalım.
Arkadaşlar burundan nefes alın.
Köpük. Çok güzel. Ne kadar köpürtürseniz o kadar köpük oluyor. Ay çok güzel oldu.
<laughs>
Evet. Videomuzu da burada bitiriyoruz. Değil mi?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bunları da deneyin. Yani bunlar güzel şeyler bence. En azından son ikisi öyle. Arkadaşlar kardeşimin üflemesiyle bacağım her tarafım şu an köpük oldu İnci. Yapma.
<laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.